俺はモンキー・ディ・ルフィ。
hit-monkey。
Artık Sony ve Fox evrenlerinin de dahil olmasıyla M C U'dan bağımsız bir dizi, film, Marvel işi neredeyse kalmadı diyebiliriz. Tüm bu çoklu evren kaosunu içinde M C U'dan yorulanlar, sıkılanlar için Hit-Monkey ayrı bir tat. Duymayanlarınız için Hit-Monkey, Marvel'ın kıyıda köşede az bilinen karakterlerinden birisi olan Hit Monkey'den uyarlanan bir komedi aksiyon yetişkin animasyon serisi. Bu şekilde anlatınca aklınıza gelen diğer işlerden şu noktada ayrılıyor. X-Men doksan yediye kıyasla daha çok yetişkinlere hitap ediyor ve kan ve vahşetin eksik olmadığı bir seri. Invincible'a kıyasla komedinin çok daha ön planda olduğu bir seri ve özellikle ilk sezonu beni acayip güldürmüştü. Harley Quinn animasyon serisine kıyasla oturaklı bir hikayesi olan ve kullandığı karakterleri aşırı karikatürleştirmeyen bir seri. Deadpool'a kıyasla dördüncü duvarı yıkma gibi, bariz parodiler yapmak gibi öğeler içermiyor. Evet, Hit-Monkey bir Marvel işi ama diğer Marvel işlerine kıyasla sürekli cameo yaptırmak gibi bir derdi yok. Tam bir Elseworld hikayesi olan Batman Caped Crusader gibi sürekli var olan karakterlerin alternatif versiyonlarını kovalamak zorunda olmadığımız bir seri. Zaten dizide cameo ya da yan karakter olarak popüler karakterler hiç kullanılmamış. Eğer araştırırsanız bir iki sayıda gözükmüş hiç bilinmeyen birkaç karaktere rastlayabilirsiniz ama dediğim gibi zaten Hit-Monkey bu seriden önce ne kadar popüler bir karakterdi ki cameo'ları popüler karakterler olsun. Daha çok hikayenin geçtiği Tokyo bölgesinden az bilinen Japon karakterleri konuk ediyor. Evet, bu verdiğim örneklerle kafanızda az çok nasıl bir şey izleyeceğiniz şekillenmiştir umarım. Yanlış anlaşılmasın, saydığım tüm diğer seriler benim de çok sevdiğim ve gerçekten başarılı bulduğum seriler. Amacım sadece kafanızda canlandırabilmeniz için bu serilerle ne noktada kesişip ne noktada ayrıştığını vurgulamak. Karşılaştırma üzerinden anlatmaya son verip seriye dönecek olursak. Bu bir anime değil ama fark etmişsinizdir. Logoda alt kısımda Japonca Hitto Monkey yazdığını görebilirsiniz. Bunun iki sebebi var. İlki, Hit-Monkey bir anime olmasa da animelerden beslendiği çok şey var. Dövüş sahneleri, özellikle ikinci sezondaki dövüşler, hikaye gidişatı yer yer tam bir anime gibi ilerliyor. Zaten serinin mutfak ekibinde de birçok Japon sanatçı çalışıyor ve tam bir anime estetiğine sahip olduğunu söylemesek de kılıçlar, samuraylar derken animelere öykündüğü pek çok şey var. İkinci sebepse Hit-Monkey'in Japon bir karakter olması. Bir isme sahip olmayan ve herkesin Monkey diye hitap ettiği ana karakterimiz kar maymunu olarak da bilinen bir Japon makak maymunu. Ve bir gün Japonya'nın dağlarında kendisi gibi isimsiz bir suikastçı ile yolu kesişiyor. En azından çizgi romanlarda bu suikastçının ismi hiç geçmiyor. Dizide ise bu karakterin adı Bryce ve kendisi büyük ölçüde dizinin komedi unsurunu oluşturuyor. Ufak bir bilgi, Bryce karakterini Apple'ın başarılı komedi dram serisi Ted Lasso'daki abimiz seslendiriyor. Başta epey rahatsız edici olsa da bir süre sonra Bryce'ın durmadan konuşup espri yapmasına alışıyor insan. Deadpool'a ve Ryan Reynolds'a alıştığı gibi. Onun dışında How I Met Your Mother'daki Mother'ımız ve Brooklyn Nine-Nine'ın Rosa Diaz'ı da ikinci sezonda seslendirme kadrosuna dahil oluyorlar. Kadroda ünlü diyebileceğimiz benim dikkatimi çeken isimler bu kadar. Ama ona rağmen seslendirme konusunda da iyi bir iş çıkarıldığını düşünüyorum. Özellikle Bryce için.
Dizi az önce bahsettiğim gibi ufak tefek değişiklikler dışında çizgi romanlardaki orijin hikayesine büyük ölçüde bağlı kalıyor zaten. Ama spoiler olmaması için hikayeyle ilgili daha fazla detay vermeyeceğim. Çünkü sadece komedi açısından değil, hikaye açısından da güzel detaylar olduğunu ve konuyu hiç bilmeden izleyince ben niye takım elbiseli bir silahlı maymunu izliyorum ki diye başladığınız seri bir süre sonra neler oluyor ya diye merak edip bir sonraki bölümü açtığınız ve bir günde tek attığınız bir seriye dönüşüyor. Hit-Monkey'den bahsederken sık sık Deadpool'u da andım ve bu bir tesadüf değil elbette. Çünkü Hit-Monkey aslında Deadpool'un dördüncü cildinde on dokuz, yirmi ve yirmi birinci sayılarda anlatılan What a Spider Can isimli hikaye arkında takım olan Deadpool ve Spider-Man'in peşinde olduğu bir villain. Daha doğrusu bir anti-hero olarak tasarlanıyor. Bu hikayede kullanılmadan önce reklam amaçlı yayınlanan tek sayılık bir hikayede Monkey'in orijinini öğreniyoruz. Aynı ay içerisinde bahsettiğim hikaye arkının ilk sayısı yayınlanıyor. Bu bahsettiğim dört sayı Deadpool Monkey Business isimli bir ciltte toplanıyor. Buradaki rolünden sonra okurlar Monkey'in hikayesini merak ediyor ve birkaç ay sonra Deadpool'la karşılaşmasından öncesini anlatan orijin hikayesinin devamı diyebileceğimiz Hit Monkey, Year of the Monkey isimli üç sayılık bir mini seri yayınlanıyor. Bu iki büyük rolün ardından Monkey, başta yine Deadpool olmak üzere birkaç seride ara ara tekrar karşımıza çıkıyor. altı sayı süren Howling Commandos of S H I E L D isimli serinin ana kadrosunda yer alıyor. Ancak tüm bu saydıklarımla birlikte bile Monkey'in çizgi roman kariyeri irili ufaklı rollerle sadece otuz sayıdan ibaret. Animasyon serisinin ilk sezonu iki bin yirmi bir yılında Hulu'da yayınlanıyor. İzleyenler tarafından genel olarak beğenilse de yeterince tanıtım yapılmadığını düşündüğüm için çok az kişi tarafından izleniyor. Bu sebepten ötürü ikinci sezon onay alınamıyor ve iptal ediliyor. Ancak iki bin yirmi üç yılında beklenmedik bir şekilde Hulu serinin ikinci sezonunun geleceğini duyuruyor ve üç yıllık bir aranın ardından Temmuz ayında Hit-Monkey'in ikinci sezonu çıkıyor. Şahsen seriyi önceden severek izlemiş olmama rağmen ben bile ikinci sezonun çıktığını tesadüfen öğrendim. Disney Plus'a henüz gelmediği için başka bir sitede denk geldim ve tarihi görünce inanamadım. iki bin yirmi dört Temmuz yazıyordu. Herhalde siteye yeni eklendiği için öyle yazıyor dedim ama hayır. Şaka gibi ama gerçek. Sessiz sedasız ikinci sezonu yayınlanmış ve bitmiş bile. Yalan olmasın, ikinci sezonu ilk sezon kadar ilgimi çektiğini söyleyemeyeceğim. Daha fazla karakter ile hikayenin dallanıp budaklandığını, ciddileşmeye çalıştığını ve komedi dozunun azaldığını düşünüyorum bu sezonda. Ama sadece ilk sezon için bile izlemeye değer bir eser bence. Siz de günümüz çizgi roman evrenlerinden yorulduysanız ve farklı bir şeyler izlemek istiyorsanız göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Umarım bu seri bir hatalı pazarlama kurbanı olmaz ve üçüncü sezonuyla devam eder. Halihazırda öyle bir duyuru yok gerçi ama göreceğiz. Son olarak bu seriyi bir izleyicimiz yorumlarda bana önermişti ve o şekilde keşfetmiştim. İyi ki önermiş. Bu kanalı açma amaçlarımdan birisi de buydu. Önerileriniz sayesinde gözümden kaçan güzel eserler keşfedebilmek ve nacizane kendi araştırdığım, ilgilendiğim konuları sizinle paylaşabilmek. O yüzden lütfen siz de kendi fikirlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Abone olmayı da unutmayın. Zaten çok seyrek video atabiliyorum. Onları da kaçırmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.